Evet, bu sene 3 senenin ardından ilk defa toplanıyoruz Berlin'de. Dolayısıyla bunun ayrı bir heyecanı var. Özel bir heyecanı var. İnsanlar birbirlerini özlemişler. Malum Almanya pazarı bizim için çok önemli bir pazar. Yıllardan beri Rus pazarıyla birlikte birincilik, ikincilik mücadelesi veren bir pazarımız. Asla vazgeçemeyeceğimiz çok önemli bir pazarımız. Dolayısıyla da ITB'ye o anlamda çok önem veriyoruz. Biz yine Almanya'nın bu sene iyi bir sezon yaşayacağını düşünüyoruz kesinlikle. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Aralarda böyle bir geçiş dönemleri olacak. Buralarda panik yapmamamız lazım. Bu geçici bir süre olacak gibi duruyor. Tekrar dengeler oturacak ve Almanya pazarı işlevini sürdürmeye devam edecek. Buradan bakarak konuya 2023 senesinin yine 2022 gibi başarılı bir sezon olacağını düşünüyoruz. Doluluklar anlamında bir sıkıntı yaşamayacağız ama bizim için önemli olan doluluklardan ziyade artık en önemli hedefimiz haline gelen kişi başı gelire odaklanmamız lazım. Bizim artık otellerimizde doluluk sorusunu sormamamız, günlük kişi başı gelir miktarını sormamız, ona odaklanmamız gerekiyor. Türkiye'nin geleceği elbette doluluk önemli ama ondan daha önemlisi Türkiye'nin, Türk turizminin geleceği elde edeceğimiz kişi başı gelirde odaklanıyor. Bizim de bu noktada üzerimize düşeni hiçbir yılgınlığa düşmeden ve herhangi bir umutsuz söyleme takılmadan ısrarla sürdürmemiz gerekiyor bu heyecanımızı. Dolayısıyla Türk turizmi ileride hem tercih edilen ülke olma özelliğini sürdürürken diğer taraftan da hak ettiği ücretlerle, hak ettiği fiyatlarla pazarlanma özelliğini de mutlaka kazanacaktır diye düşünüyorum.